Evet valla öylesine uğradım aslında buraya. Şu poşet dolu. Gördüğünüz gibi burada da bir sürü var. Bunları şuraya dizdim. Birçoğunu da koydum ama burada hala var. Arıyorum. Aradıkça da bir şeyler çıkıyor. Bir de neler aldığımı hatırlamıyorum. Ama bakacağız yani. Bayağı da bir şeyler var. E-case var. E'den sonra hangisi geliyordu? H mi geliyor? Yani bilmiyorum sıralamayı. Daha E-case'in videosunu yapmadım. Burada hem E-case var hem bir sonraki var. Biraz kafam karıştı. Hani çift almak istemiyorum açıkçası ama babayı buldum yani. Bu case'in babasını buldum. Hemen göstereyim size. Allah. Optimus burada. Aramaya devam. Bakın şimdi. Şu TH, pardon STH ama bir dalga yok. Şu var. Bir tane daha var ama 3 tane buldum, almayacağım. Şöyle bak, şöyle yapıyorsunuz. Tamam mı? Böyle. Şeyi buldum. Hot Wheels kaynağını buldum. Böyle bir şey olamaz. Çok var ya. Vallahi kafam karıştı. Bakıyorum başka bir çanta dolusu aldım zaten. Bir bakacağım neler aldığıma. Ya şunu almış mıydım hatırlamıyorum, biliyor musunuz ya? İki kere almaya da vallahi bilmiyorum. O kadar Honda Civic'çi değilim. Onun için almıyorum. Bu eski. Bunu hatırlıyorum. Zaten listeye bakarım. Bir tane daha F1 Williams Racing patates olmuş. Bir de normalde bunlar 1,5 euro. Burada 1.25'miş. Bu neydi lan? STH mıydı lan bu? Şunun da STH'ı var ama bu STH değil. Çok var ya yani dediğim gibi vallahi yoruldum. Şuraya dizdim hepsini bakması kolay olsun diye ama burası da vallahi dolu. Biraz daha bakacağım. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle Hot Wheels 2025 F Case inceleyeceğiz. Bundan önce diğer case'leri incelemiştik. Bugün F Case'le devam edeceğiz. Fena bir case değil. Özellikle bundan bir önceki case bence gayet kötüydü. İzlemediyseniz o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim.
Dediğim gibi bugün F Case'le devam edeceğiz. Şöyle oldu. E Case'i bulduğum gün aslında F Case'i de buldum. Böyle dağıtım konusunda bir gariplik var burada şu an. Daha doğrusu şöyle, benim sürekli aldığım Aldi diye bir market var. Orada henüz E Case gelmeden başka birkaç yerde F Case'i buldum. O da gayet şey oldu yani, garip oldu açıkçası. Ama dediğim gibi biraz da benim işime geldi. Yani hem E Case hem F Case. İşte bundan sonra da G Case'i bekliyoruz. Çok uzatmadan istiyorsanız yavaşça başlayalım. Evet, ilk aracımız 68 Dodge Dart. Bunun beyazını gördük, kırmızısını gördük. Şimdi bu mor rengini görüyoruz. Bu da güzel. Bu benim sevdiğim bir model. Dekosu çok güzel. Tam böyle klasik Amerikan havası var. Ön far detayları ya da panjur detayları model olarak var ama renk olarak yok. Yani far detayları. Arkası da aynı şekilde ama rengi ve dekosu gayet güzel. Şurada gördüğünüz gibi bir Mopar yazısı, bir Dodge yazısı var. Önden şu şeridi de gayet hoşuma gitti. Kaputtan başlıyor, tavan ve arka bagaj kapağında bitiyor. Güzel bir model. Yani bu sevilen bir model bence. Benim gayet hoşuma gidiyor açıkçası. Şimdi hiç sevmediğim bir model. Bir önceki case'ten Chevy Superbolt. Yani bunu hızlı geçiyorum. Yine bir önceki case'ten Long Block. Bunu da sık sık görmeye başladık. Yani bunun bir önceki versiyonu, ahşap versiyonu bence daha iyiydi ama bu da fena değil. Yine bir önceki case'ten Koenigsegg Jesko 2020. Güzel bir model ve farklı renkleri de çıkıyor bunun, biliyorsunuz. Model devamlılığı var. Bence alınmaya değer. Yine bir önceki case'le devam edelim. 1967 Ford Mustang Coupe. Bununla ilgili eleştirilerim vardı. Bir önceki videoda bulabilirsiniz. <clears throat> Bu case'in, F case'in hoşuma giden modellerinden bir tanesi. Bunun daha önce turkuazını görmüştük en son. Bu 67 Chevrolet S10'un ya da C10 ya da C10. Yani C10 demek herhalde daha doğru olur buna. Bu siyah renk buna çok yakışmış. Böyle serseri bir havası var açıkçası. Ön far ya da ön tasarımı yani geometri olarak var ama herhangi bir boya yok. Ayna yok. Arkada keşke şuraya küçük bir kırmızı renkle şu şeyleri yapsalarmış, farları yapsalarmış ama yapmamışlar. Gördüğünüz gibi. Şeyde buldum bunu, yani direkt kutuda buldum. Hatta bu videonun öncesinde de izlediniz büyük ihtimalle. Kutuda buldum ve hani bu birazcık şey olmuş açıkçası. Zarar görmüş ama yapacak bir şey yok. Bu model böyle ama bunun siyah rengini gerçekten beğendim. Hoşuma gitti.
Hop, bir tanesi düştü. Hemen alalım şuraya. Yine bu case'ten devam. Custom Kia EV6. Ben bu Kia EV6'i burada bayağı bir görmeye başladım ama Türkiye'de ne sıklıkla var, yani ne kadar satıldı açıkçası bilmiyorum. Yani normalde fena bir model değil ama bu biraz garip olmuş. Yani şu dekosu biraz Japon aslında. Yani Korelilerde böyle bir şey var mı bilmiyorum. Hani varsa Kore ile ilgili bilginiz ya da şu grafiklerle ilgili bilginiz paylaşırsanız sevinirim. Yani şeyi bilmiyorum açıkçası. Bu ne kadar uygun bunu ama yani farklılaştırmışlar. Fena da olmamış. Şu dekolar falan güzel. Yani ön far detayı yok. Ya her zaman söylüyorum, şu dekoları yapacağınızı bir ön far detayı, bir arka far detayı koysanız yani çok daha güzel olur ama yani biraz da şeyden herhalde bu. Kendi şeylerini koymak istiyorlar. İmzalarını mı koymak istiyorlar? Bilmiyorum açıkçası. Biraz bana şey geliyor, garip geliyor. Yine bir önceki case'ten, hatta şurada açılmışı da var. Hızlıca şöyle kenara koyayım. Bunun bir tık daha detaylı incelemesini önceki videoda bulabilirsiniz. Bu da fena bir model değil ya. Yani zaten model anlamında Red Bull'la Williams aynı. Sadece şeyleri değişikti. Dekoları değişikti. Bilginiz olsun yani. Yine bir önceki case'ten Ford Escort. Bu da sevdiğim bir model. Keşke bir tık daha detaylı yapsalarmış ama yapmamışlar. Skyline 2000 GTR. Bu rengiyle ilk defa görüyoruz. Yani bu oldukça fazla paylaşılan bir model. Bu Toon hali. Ha, bunlar güzel ya. Ben seviyorum ya bunları. Bundan bir tane daha bulmak istiyorum. Yani bulursam bayağı bir Toon modelim oluyor. Onları açacağım. Bu da onlardan bir tanesi. Yani Skyline zaten hani şey, sevilen bir model. Bu da enteresan gözüküyor. Hatta geçen bir tane bir videoda Porsche gördüm. Beyaz bir Porsche. Onu da çok merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak. Ama bu Toon serisi gerçekten güzel, enteresan. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama benim bayağı bir hoşuma gidiyor. Yine bu case'ten devam. Morgan Super 3. Bunun başka, bu yeşil renkli miydi? Ya da turkuaz mıydı? Sanki öyle bir rengi vardı ama bu da çok güzel olmuş. Yani ben bu aracı seviyorum. Hoşuma gidiyor. Çok, yani zaten biliyorsunuz 3 tekerlekli. Önde 2, arkada tek tekeri var. Dekosu da çok yakışmış. Şöyle yakınlaştırayım. Çok şey gözüküyor ya. Orijinal gözüküyor yani. Bir yandan şeye de benziyor aslında. Hani lisanssız modele benziyor ama tabii ki lisanslı bir model. Yani Morgan, İngiliz üretici Morgan'ın bir aracı. Yani güzel ya. Ben seviyorum bu aracı. Bilmiyorum hani ne kadar satılıyor ya da insanlar ne kadar hani ilgi gösteriyor bu araca ama benim bayağı hoşuma gidiyor.
Yine bir önceki case'ten 2021 Ford Bronco. Şu da plastiği böyle bir salaklaşmış. 2021 Ford Bronco. Farklı renklerini görüyoruz. Bu da gayet bence güzel, alınabilir bir model. Yine önceki case'ten Aston Martin DB4 GT. Bu bir önceki case'in biliyorsunuz STH'ıydı. Ama bende herhangi bir STH yok. Yine bir önceki case'ten Mazda Autozam. Önceki videoda da söylemiştim. O modelden gerçekten bayağı bir soğudum. Sıkıldım yani aslında. Soğudum değil de sıkıldım. 1971 Dodge Charger. Bu da yeni, yani model olarak yeni değil ama bu case'te bu rengiyle yeni. Ben her zaman söylüyorum yani bu tip Amerikanlara 60'lar 70'ler Amerikanlarını gerçekten iyi yapıyorlar. Bence bu da öyle. Yani arka detayı yok. Şu spoilerini yapmışlar ama spoiler ayrı değil. Hiç sevmiyorum spoiler karoseriyle beraber olunca. Ön far detayı yok. Yani şu üst tarafında siyahla farklılaştırmışlar. Yanında da böyle bir dekosu var. Yani güzel, dinamik gözüküyor. Ama klasik Hot Wheels detayında. 1971 GMC Cylon. Bu da benim sevdiğim modellerden bir tanesi. Bu neon rengiyle tam neon sayılmaz ama bu mor ve üstündeki rengiyle, hani beyazı hafif şurada bir kırmızı şey var. Rengi var. Gayet hoşuma gidiyor. Turkuazla beraber, turkuaz siyahla. Güzel durmuş. Bunu da geçtik. Önceki case'ten Tesla Model S Plaid. Geçiyorum. Önceki case'ten 58 Chevy Impala. Bu da güzel ya. Bu modelleri çok seviyorum. Ya gerçekten çok hoşuma gidiyor. 2018 Honda Civic Type R. Bunun hastası çok. Bu hızlı gidecek modellerden bir tanesi. Kara borsaya düşebilir yani. Önceki case'ten Range Rover Velar. Yine önceki case'ten Max Steel. Bu case şimdi eski case'in modellerini bitirdim. Bundan sonrası hepsi tamamen yeni ve bu case'in araçları. 2020 Jeep Gladiator. Bu case'in STH'ı bu ama bendeki gördüğünüz gibi STH falan değil. Nitto şurada ne yazıyor? Rigid bir malzeme ya da parça üreticisi falan herhalde bu. Yani önü böyle, herhangi bir detayı yok. Arkası da böyle, yine bir detayı yok. Şurada iki tane şey var. Arka kasasına motosiklet koymuşlar. Yani İşte Amerikalıların klasik modifiye ettiği bir Jeep Gladiator gibi gözüküyor. Yani çok özel bir model mi? Değil. Keşke STH olsaydı. Lemni'nin videosunda gördüm bunu. STH'la bu normal hali çok benziyor birbirinden. Bence bunu yakalamak gerçekten zor olacak. Çünkü bazı STH'larda direkt görüyorsunuz. Evet, bu STH çok belli. Ben mesela şeyi gördüğüm zaman, Nissan Sunny'yi gördüğüm zaman, yani Sunny Pickup'ı gördüğüm zaman direkt anlamıştım. Ama bunu zor anlarım açıkçası. Yine bir Amerikan 1975 Chevy Blazer Custom. Yani ön detay yok. Koskocaman krom bir radyatör girişimi, panjur var. Far detayı yok. Şurada far detayını yapmışlar. Aynen Chevrolet yazısı var. Şurada KS mi? K5 ha, pardon. K5 Blazer var. K5 şey mi acaba? Bunun kasa kodu olabilir mi? Bilmiyorum, hani Chevrolet Blazer'lara çok hakim değilim. Buraya camı yazmıyor. Ama güzel bir model bu. Tam böyle şey ya, Amerika'da işte ne bileyim Kaliforniya'da ya da ne bileyim Florida'da gezmelik, tozmalık, böyle sörfe gitmelik bir araba. Tabii bizim ülkemizde bunlar zor. Türkiye'de zor, Almanya'da da zor. Almanya'da zaten Türkiye gibi bir güneş yok, Amerika gibi bir güneş yok. Türkiye'de güneş var ama yani o arabayı elde etmek biraz zor. Neyse. 68 Chevrolet Corvette Gas Monkey Garage. Ya bu da çok çıkan bir model. Sürekli çıkıyor. Şimdi yeşil rengiyle Dream Garage. Yani şurada kocaman bir motor var. İşte zaten bunun ön farları şey içinde. Hani şurada açılır kapanır farları var. Bunu zaten yapmamışlar. Arka far detayları yok. Çok zor geldi herhalde şuraya 1, 2, 3, 4 tane kırmızı boya yapmak. Yani şunlarla uğraşacağınıza keşke onu yapsaydınız ama ha bunun egzozu da şurada herhalde. Öyle mi? Evet, şu arkada egzoz olmadığına göre egzozları da hani bu modelde buraya taşımışlar. Yani şu jantların kenarındaki gold trimler, altın renkli trimler fena olmamış. Rengi falan da güzel ama yani bu da biraz hani evet bütün case'i alayım tarzında aldığım bir araç. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi bu beğeniyorum bunu. Yani bayağı hoşuma gitti. Rengi falan çok güzel. Custom 53 Cadillac. Şey gibi ya. Palamut gibi yani. Şuna bakın. Ekosu falan çok güzel. Burada bir çocuk arabası gibi bir şey var herhalde. Aynen. Yani oyuncak araba sanırım. Yani şu önüne bakar mısınız? Keşke bir tık daha detay olsaymış ama çok güzel ya. Bu bir önceki case'te neredeydi o? Chevy Impala. Benziyorlar değil mi?
Yani evet, benziyorlar. Biri Chevy, biri Cadillac. Büyük ihtimalle bu 53, bu 58, yani çok şaşırtıcı bir şey değil ama güzel ya. Yani fena gözüküyor. Rengi falan. Yani şu renk bence direkt STH rengi olabilir. Çok güzel gözüküyor rengi. Çok göz alıcı. Yani benim dediğin arabadan, araçtan bu case özelinde çok daha güzel gözüküyor bence. Gayet hoşuma gitti bu. Beğendim. Bu case de yeni modellerden bir tanesi. Daha doğrusu şöyle, yani bu yılda ben bu aracı görmedim. Geçen yılda görmedim ve ben de bunun büyük ihtimalle herhangi bir modeli yok. BMW 2002. Gördüğünüz gibi birincisi rengini çok sevdim. İkincisi şu dekosu klasik BMW M renkleri. O da çok güzel olmuş. Şurada bir Hot Wheels yazısı. Şurada devam eden şu çizgi çok güzel gözüküyor. Bayağı yapmışlar onu. Göz takip ediyor yani. Hoşuma gitti. Çamurlukları da biraz abartmışlar. Daha da güzel olmuş. Önde pek bir detay yok. Pek değil, hiçbir detay yok. Şuraya bir BMW logosu koymuşlar. İşte arkada da detay yok. Keşke yani şu kadar güzel bir model yapıyorsunuz. Keşke bir tık daha detay koysalarmış. Bayağı güzel, efsane bir model olurmuş. Ya, ama yine de çok beğendim. Yani güzel bir model. Bu da Almanya'da hızlı gidecek modellerden bir tanesi. Çünkü bunların hastaları çok. Yine bir Alman efsanesi. 94 Audi Avant RS2. Çok güzel ya. Hatta şurada kahverengisi var. Bunun daha önce kırmızısını gördük. Turkuazını gördük. Siyahını gördük yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi de beyazı ama çok beğendim. Bazen beyaz araçlar şey gözükebiliyor, böyle yavan gözükebiliyor ama bunu bayağı beğendim. Ön far detayları. Ya şuraya işte şu detayı yapınca o kadar güzel gözüküyor ki. Yani bunu açmak isterdim ama bundan sadece bir tane bulabildim. Bulursam belki yeni keste bunu açmış olurum. Açarım. Jantlar güzel. Yani arka far detayları var gördüğünüz gibi. Audi logosu var. Ön detayları güzel. Yani ön farları da yapmışlar. Sis farlarını da yapmışlar. Şöyle yakınlaştırayım biraz. Ya bence çok güzel. Yani bu kesin ağır toplarından kesinlikle kesinlikle alınması gereken bir araç bence.
Yine oldukça sık gördüğümüz bir model. 85 Honda City Turbo 2. Ancak bu görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hatta şöyle mi göstersem, aynen. Bu case'in Treasure Hunt'ı bu. Regular Treasure Hunt'ı. Çok fazla renkle görüyoruz bunu. Pek arka far detayı yok. Yani ön far detayı yok. Benim çok sevdiğim bir model de değil ya. Ne yalan söyleyeyim ama hani Treasure Hunt olduğu için yani direkt aldım. Hani olmasa da alırdım zaten de iki tane aldım. Hani bir tanesi şeye, bir tanesi koleksiyona, bir tane de yıl sonu bütün Treasure Hunt'ları açacağım. Yani şu ana kadar 6 case var. 6'sını da buldum. Şanslıyım yani. Hatta hiç zorlanmadım. Hepsini direkt buldum. O da iyi oldu yani. Boşu boşuna uğraşmıyorum ama dediğim gibi bu da Treasure Hunt ve bu case'in babası burada. Optimus Prime. Hangimiz sevmiyoruz bunu ya? Of. Çok güzel. Yani adamlar bayağı yapmış. Birincisi model olarak çok güzel. Bayağı da detaylı. İkincisi tam klasik Optimus Prime bence bu. Yani benim aklıma direkt Optimus Prime gelince bu kasa geliyor. Bazen hani filmlerde falan şöyle uzun kasalı falan da oluyor ama bence direkt olarak bu. Bol bol krom var. Şurada bir, bu Optimus Prime'in kafası mı? Sanırım Optimus Prime'ın kafası, logosu. Karasöre bunu eklemişler. Çok güzel ya. Jantlar falan çok yakışmış. Egzozlar, işte deposu, şusu busu. Öf. Bundan önce şey görmüştük. Şu biliyorsunuz şuradaki Bumblebee'yi. Şimdi bu geldi. Bakalım bundan sonra neler gelecek. İnşallah bol bol Optimus Prime gelir. Yani şey beni çok mutlu ediyor. F1 ve Transformers evrenini görmek Hot Wheels'ta beni acayip derecede mutlu ediyor. Güzel bir olay. Ama bunu görürseniz kesinlikle kesinlikle kaçırmayın. Böyle hızlıca istiyorsanız bir değerlendirme yapalım. Bu kesin. Yani bunu kaçırmayın. Bu Treasure Hunt yani alın. Bunu kesinlikle kaçırmayın. Bence bunu da kesinlikle kaçırmayın. Amerikan seviyorsanız çok güzel bir Amerikan. Kesinlikle alınır. Yani bu biraz fazla çocuk arabası gibi. Keyfinize bağlı. Ben bunu da çok beğendim. Yani bu tip araçları seviyorum. Bence alınabilir.
Yani bu da biraz hani çocuğa alınıp ne bileyim işte toprakta, karda, şurada burada işte kumun üstünde alınmalık olmuş biraz. Yani keyfinize bağlı ama tabii o STH. İnşallah STH'ını bulursunuz. 71 Dodge Challenger, Amerikan seviyorsanız bence kaçırmayın. İngiliz Morgan Super 3 yani alınabilir. Bundan önceki model varsa bence bunu da alın. Yani Skyline GTR seveni çok. Bence bu da alınabilir. Buna çok emin değilim. Yani Kia'nız varsa ya da gerçekten bir EV6'iniz varsa bence kesinlikle alınır. Ama onun harici ya biraz fazla geldi benim gözüme. Bilemiyorum. Chevrolet C10, valla ben bunu da beğendim. Ben bayağı beğendim ya bu şeyi. Case'i. Bu da Dodge Dart. Bu da benim sevdiğim bir model. Bu da kesinlikle alınır. Yani dikkat ederseniz hemen hemen her modele, önceki case'ten gelen modellere değil ama buradaki hemen her modele alınabilir dedim. Bence kaçırmayın ama case'in babaları bence şu karşıdaki 3 tane. Bir adet Optimus Prime, bir adet Audi ve bir adet BMW, bir Amerikan, iki tane Alman. Bence kesinlikle kaçırılmaması gereken araçlar. Bu videodan da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olursanız sevinirim. Şu alttan bir abone olabilirseniz sevinirim. Kendinize dikkat edin. Hunt'a devam.